Biz genelde çok kültürlülük, kaybolmaya yüz tutan meslekler ve insan öyküleri çalışıyoruz genellikle. Ama hayatımın dönüm noktası iki belgeselim oldu. İlki Zilan'ın Renkleri, diğeri de Hatay Antakya'da gerçekleştirdiğimiz 78 yaşındaki bir ipek böcekçiliğini yetiştiriciliğinden dokumasına kadar yapan Hasan Büyükaşık'ın öyküsüydü. Anlatacak hikayesi olan birçok insan için en etkili iletişim aracının belgesel sinema olduğunu düşünüyorum. Çünkü gün geçtikçe hikayesini anlatmak isteyen kadın yönetmenler artıyor ve bu bizim için çok sevindirici. 2000'li yıllardan sonra belgesel film çeken kadın yönetmenler arttı ve ulusal uluslararası birçok ödül alan kadın yönetmen var. Çok sevindirici bir olay. Aynı zamanda da filmin cinsiyeti olduğuna inanmıyorum. Çünkü ortada iyi bir film varsa ve bu iyi filmi kadın yönetmen de yapabiliyor demektir. Yani bu sektörde kadın yönetmen de var. Çünkü yönetmen de bir insan ve olaya, bir öyküye ya da hikayeye insanca bakabilmek çok önemli. Çünkü sorunlarımız insan sorunları. Bu yüzden de konuya bu şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Ben bu şekilde yaklaşmaya çalışıyorum. Kadın öyküleri çalışıyorum, evet, çok fazla, ama erkek öyküleri de çalışıyorum. Genellikle filmlerimde kadınları gösterirken erkekleri de gösteriyorum. Çünkü kadınlar da bu toplumda var diyorum ve birlikte çalışıyorlar diyorum. Genellikle biz projelerimizi Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde çalışıyoruz. Çünkü bu toprakların verimli olduğuna inanıyorum ve bize belgesel için çok güzel malzemeler sunuyor. Çünkü belgesel görseli olan, farklı insan öykülerini anlatan bir iletişim aracı ve belgesel için ben bir toplumun belleği diyorum. Yeni nesil yetiştikçe bir takım kaybolmaya yüz tutan tarihimiz, her şeyimiz, bunlara bakıp izliyorlar ve bunu yapabilmek büyük bir sorumluluk. Mesela biz Koro belgeselini çektiğimizde Hatay'da çalıştık bunu. 3 din 6 mezhep konusu vardı ve bunların birlikte yaşama kültürünü anlatıyordu. Ama biz bunu anlatırken bu bütün dinleri çalışmamız gerekiyordu. Hepsini bilmemiz gerekiyordu. Hepsinin inceliklerini bilmemiz gerekiyordu. Ama bunları bilmeden siz gidip bir öyküyü anlatırsanız yanlış işler yaparsınız ve sinema dünyaya yayılan bir sektör. Yanlış anlattığınız her şey size ve gelecek kuşaklara yanlış işler ve yanlış başarılarla geri döner. Bu yüzden çok önemliydi. Şimdi en son çektiğimiz dövme belgeseliydi. Batı'da da modern yöntemlerle yapılan dövme var. Ama Güneydoğu'da yapılan dövme şu an belki de son temsilcilerini çekmişizdir. Çünkü artık kimse bu dövmeyi yapmıyor. Güneydoğu Anadolu'da yapılan dövme geleneksel yollarla zamanında yapılmış dövmeler. Kız doğurmuş kadın sütü, lambanın isi ve hayvanın ödünden karışımından yapılan bir dövme ve bu şimdiki yaptığımız silme yöntemiyle silinmeyen bir dövme. Güneydoğu Anadolu ve Doğu'da çalışırken belli riskleri var. Yani insanlara ulaşamıyorsunuz. O yörenin insanı olmanız lazım.
Ve çok kültürlülük çalışıyorsunuz. Dilleri farklı, Arapça, Kürtçe var. Siz bilmiyorsunuz ama yanınızda birilerine ihtiyacınız var. Ahmet Mardinli olduğu için hem Arapçası hem Kürtçesi var. Bu anlamda pek sorun yaşamadık açıkçası. Çünkü bizim çalıştığımız Urfa'da bu işi yaparken 7 köy seçtik. 7 köyde 3 dil seçtik. Çünkü biz çok kültürlülük çalışıyoruz dediğim gibi. Arapça da vardı, Kürtçe de vardı, Türkçe de vardı filmin içerisinde. Bunlarla iyi iletişim kurabilmek için çeviri gerekiyordu. Tabii her şeyden önce şimdi dövmenin bir de dinsel boyutu var ve doğudaki kadın, yani yaklaşık 60 ve 80 arası yaş grubu, hani birazdan göreceksiniz zaten. Bu kadınlar konuşmak istemiyor çünkü zamanında yapmışlar, yani o 9-10 yaşlarında, ama şu an kimisi haram olduğunu düşünüyor, kimisi bu dövmeyi anlatmak istemiyor, kimisi utanç verici olarak görüyor. Hatta bizim bunu bilimsel çalışmasını yaptığımızda Göktürklere dayanan semboller var bu kadınların vücutlarına işlediği her şeyde. Kabileleri anlatan işaretler var. Doğayla eşleşen birçok şey var. Vücutlarında bunu taşıyorlar ve gösteremedikleri birçok bölgelere bile dövme yapmışlar. Aslında baştan aşağı dövmeliler. Tabii bunları göstermiyorlar. Bizim görebildiğimiz yüzleri, kolları, bacakları ve boyunları. Bunları kayıt ettik ama tabii ki belgeselde şöyle bir sorumluluk var. Yani kurmaca gibi değil. Ben o yüzden belgesel çalışmayı çok seviyorum. Çok sürprizlerle dolu bir alan. Çünkü neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Yani siz istiyorsanız bir ay önce gidip bunun ön çalışmasını yapın ama bir ay sonra gittiğinizde sizi evinize kabul etmiyorlar, istemiyorlar, çalışamıyorsunuz. Bir kere onların sürecine dahil olmuyorsanız, kendinizi onların yaşadığı hayata uyduramıyorsanız sizi istemiyorlar. İçine almak istemiyorlar. Sen işte televizyoncu musun, ticari amaçlı mı geldin, biz sana görüntü vermek istemiyoruz gibi ifadelerle çok fazla karşılaşıyoruz. Ama tabii ikna ediyoruz. Onlarla aynı sofrada oturuyoruz, yemek yiyoruz. Onların önce hikayelerini dinliyoruz. Birbirimize çok açıktık film sürecinde. Onların istemedikleri her yerde filmi kestik. Onların istedikleri yerde devam ettik. Çünkü belgeselde birbirinize açık olmak zorundasınız. Bir de benim işim bitti, ben görüntümü aldım gittim diyemezsiniz. İnsan ilişkileri çok önemli. Çünkü hepsi insan ve biz daha sonra tekrar gidip bu yörelerde film çekmek istiyoruz. Onların da yani biz oraya iş için gidiyor olabiliriz ama orada yaşayanlar kadar onların hayatlarına saygı göstermek zorundayız. Çünkü bu bölgelerde belli hassas durumlar var. O yüzden de bu geleneği görüntülemek, kayıt altına almaktı. Şimdi tabii ki bunu dünyada duyurmak istiyoruz. Bu kadınları göstermek istiyoruz. Çünkü çok başarılı kadınlar var filmin içerisinde de. Dövmenin dışında da yöredeki çalışan kadınları anlattık. Tabii kimi zaman hüzünlü hikayelerle de karşılaşıyorsunuz. Belgesel çünkü gerçek, gerçeğin ta kendisi ve o insanların hayat hikayelerini dinlediğinizde siz evet tekrar buraya gelip döndüğünüzde ne hayatlar var diyorsunuz ve orada evini sıvayan, evini kışa hazırlayan kadından tutun da işte tarlada çalışan, çocuğunu sırtına bağlayan kadına kadar hepsi var filmin içerisinde.
Bunları zaten göreceksiniz. Bir de tabii kadınlarla çalışmanın güzel ve komik tarafları da var. Mesela yöredeki kadınların çekimlerini yaptığımızda kamera arkasında Ahmet vardı ve ben kadını konuşturmaya çalışıyordum. Kadının boynunu görmemiz lazım. Kadın boynunu açmıyor. Ben açamam diyor. Kamera arkasında erkek var. Ne yapacağız? Kadının boynunda da çok güzel bir işleme var. Onu da göreceksiniz. Dedim ki teyzeciğim dedim, o zaman dedim Ahmet'i dedim odaya göndersem çeksek olur mu? Olur dedi. Sonra biz Ahmet'i gönderdik. Kamera arkasına ben geçtim. Kayda girdim. Kadın boynunu açtı. Tabii şu an bütün dünyada kadının boynu görünüyor aslında. Böyle güzel olaylar da yaşıyoruz. Bu da kadın yönetmen olmanın verdiği güzellikler diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.
Tam gençlik çağımdı. Kalktım, arkadaşım yapmıştı. Geldi bana gösterdi. Ben de dedim vallahi ben de illa gidip döktüreceğim. Gittim döktürdüm. Bir ablam.